Ormanın derinliklerinde, sırrını kimselere açmayan gizemli köşelerinde, kürkü ateş kırmızısı gibi parlayan, gözleri pırıl pırıl ışıldayan küçük bir tilki yaşarmış. Bu tilkinin adı Ruby'miş. Ruby, ormanın en meraklı ve hayalperest tilkisiymiş. Her gün yeni maceralara yelken açar. Gölgeler arasına saklanan sırları keşfe çıkarmış. Ama bir gün, başını kaldırıp gökyüzüne baktığında, gördüğü manzara karşısında nefesi kesilmiş. Orada, göğü baştan başa süsleyen, yedi rengin büyüsüyle ışıldayan bir gökkuşağı duruyormuş. Ruby'nin yüreğinde o anda bir ateş yanmış. Bu gökkuşağını yakalayıp kendine saklamak, dünyasına onun renklerini getirmek istemiş. Eğer onu yakalarsam, ormanın en güzel hazinesine sahip olurum, diye düşünmüş ve gökkuşağının peşine düşmüş. Koşmuş, sıçramış, yokuşları aşmış ama gökkuşağı hep biraz daha ileriye gidiyormuş. Sanki bir rüyaymış. Sanki bir masal. Belki de en yüksek ağaçtan zıplarsam yakalarım onu, diye aklından geçirmiş. En uzun ağaca tırmanmış. Dalların en uç noktasına kadar yürümüş. Cesurca gözlerini kapatıp göğe doğru sıçramış. Ama havada yalnızca kendi kuyruğunu yakalamış. Pat diye yere düşmüş. Başını kaldırdığında gökkuşağının hala uzaklarda, gökyüzünde olduğunu görmüş. Pes etmeyen küçük Ruby bu defa gölün kıyısına gitmiş, belki gökkuşağı orada bekliyordur diye. Gölün durgun sularına eğilip bakınca, gökkuşağının yansımasını suyun yüzeyinde görmüş. Heyecanla patilerini uzatmış. Yakalamak istemiş. Ama gölün serin sularına düşüvermiş. Sırılsıklam olurken, suyun kenarında minik, şen şakrak bir su samuru belirivermiş. Adı Miskin olan bu sevimli dost, Ruby'yi gülerek izliyormuş. "Bir şey mi kaybettin?" diye sormuş neşeyle. Ruby başını sallamış. Biraz utanarak, "Gökkuşağını yakalamaya çalışıyorum" demiş. Miskin, "Gökkuşağını yakalayabileceğini sanmıyorum. Ama sana suyun altındaki dünyanın güzelliklerini gösterebilirim. Gel," demiş. Ruby, Miskinle birlikte gölün derinliklerine dalmış. Su bitkileri arasında dolanmış. Balıklarla oynamış. Suyun masalsı dünyasında kaybolmuş. Gökkuşağını yine bulamamış ama yeni bir alemi keşfetmiş. Dostluğun ne demek olduğunu öğrenmiş. Bir gün ormanın en yaşlı ağacına rastlamış. O ağacın dallarında ışıl ışıl kanatları olan bir kelebek dinleniyormuş. Bu kelebeğin adı Lia'ymış. "Gökkuşağını mı arıyorsun?" diye sormuş Lia.
Ruby heyecanla başını sallamış. Lia gülümseyerek, "Onu yakalayamazsın ama onun peşinden gidersen sana renklerin sihrini gösterebilirim" demiş. Ruby, Lia'nın rehberliğinde ormanda dans eden çiçeklerin ve kelebeklerin dünyasına dalmış. Her bir rengin büyüsünü kalbinde hissetmiş. Gökkuşağına dokunamamış belki ama renklerin şarkısını öğrenmiş. Ertesi gün, Ruby bir tepeden bakarken gökkuşağını dağın zirvesinde görmüş. Belki de zirveye çıkarsam ona ulaşırım diye düşünerek tırmanmaya başlamış. Yorulmuş. Terlemiş ama vazgeçmemiş. Zirveye yaklaştığında güçlü bir kartal olan Kaya onu karşılamış. "Ne arıyorsun burada, küçük tilki?" diye sormuş Kaya. Ruby heyecanla, "Gökkuşağını yakalamak istiyorum," demiş. Kaya, kanatlarını açmış ve ona ulaşamazsın. Ama seni gökyüzüne, bulutların ötesine taşıyabilirim diyerek Ruby'yi sırtına almış. Ruby, kartalın güçlü kanatlarıyla gökyüzüne yükselirken rüzgar yüzünü okşamış. Bulutların arasından bakmış. Gökyüzünün özgürlüğünü tatmış ama gökkuşağı hala biraz daha uzakmış. Bu yolculukta gökyüzünün ne kadar geniş, ne kadar büyüleyici olduğunu öğrenmiş. Sonunda Ruby, pes etmek üzereyken minik tavşan Zıp Zıp yanına gelmiş. "Gökkuşağını yakalamaya mı çalışıyorsun, Ruby?" diye sormuş. Ruby üzgün bir ifadeyle başını sallamış. Zıp Zıp hafifçe gülerek, "Gökkuşağı bir ışık oyunudur. Sen ona yaklaştıkça o hep uzaklaşır. Belki de onu yakalamak değil, onun peşinden gitmek en güzelidir," demiş. O anda Ruby, gökkuşağının peşinden giderken ne kadar çok şey öğrendiğini fark etmiş. Her adımında yeni dostlar edinmiş. Ormanın güzelliklerini keşfetmiş. Bambaşka dünyalara adım atmış. Ruby, gökkuşağını yakalayamamış ama kalbinde sonsuz bir mutlulukla, yeni dostları ve anılarla dolu olarak ormana geri dönmüş. Artık biliyormuş ki bazen bir hayali kovalamak, o hayale ulaşmaktan çok daha büyülüymüş. O günden sonra Ruby'ye, ormanda gökkuşağı tilkisi demişler. Ruby de her yeni günde gökkuşağının peşinden gitmeye devam etmiş, her defasında yepyeni dostlar ve yeni dünyalar keşfetmiş. Gökkuşağını yakalayamamış olsa da, onun peşinde en renkli hayatı yaşayan tilki olmuş. Ve bir gün bir ağacın gölgesinde, gülümseyerek uykuya dalarken kendi kendine mırıldanmış, aslında gökkuşağını yakalamak değil, onun peşinden gitmekmiş en güzel macera. Ve masal burada son bulmuş. Ama Ruby'nin gökkuşağının peşindeki maceraları hiç bitmemiş.